Bilindiği üzere yine taahhüt edilen sermayenin binde ikisi kadar tüketicinin korunması harcı hesaplanıyor. Toplam 970 milyon liralık gider yapılmıştır. Bu bilgilere ilişkin kayıtları şu şekilde görmemiz mümkün. Sermaye taahhüdü ile ilgili şirket kuruluşunda diğer şirketlerden farklı olmayan yapılacak ilk kayıt 501 kodlu ödenmemiş sermaye hesabının borçlandırılması, taahhüt edilen sermaye tutarı kadar 50 milyar lira. Bunun karşılığında 500 kodlu pasif nitelikli sermaye hesabının yine 50 milyar lira alacaklandırılması şeklinde olacak. Her iki hesabın altında kurucu ortakların adlarına göre açılmış yardımcı hesaplar ve bunların taahhüt ettiği sermaye tutarları belirtilecektir. Ortakların taahhüt ettikleri sermayenin 1/4'ünü ödediklerine ilişkin muhasebe kaydı ise bankalar hesabı borçlu 12 milyar 500 milyon lira. Buna karşılık daha önce borçlandırılan ödenmemiş sermayenin bir kısmının ödendiğini göstermek üzere 501 kodlu ödenmemiş sermaye hesabı 12 milyar 500 milyon lira alacaklandırılacaktır. Kuruluş işlemleri içinde kuruluş ve örgütlenme giderleri 900 milyon borçlu, indirilecek KDV 70 milyon lira borçlu ve bunlar kurucu ortak A tarafından karşılandığı için şirketin bu ortağa borcunu göstermek üzere ortaklara borçlar hesabı 970 milyon lira alacaklı şeklinde kayıt yapılmıştır. Bunun devamında büyük defter kayıtlarının da yapılacağını hatırlamanız gerekiyor. Kuruluş kayıtlarına bağlı olarak hazırlanacak bilançomuzda da